Tukbilu fi sureti şeytan ve tüdbiru fi sureti şeytan. Fe izâ re'a ahadukum imra'eten fe acebethu fel ye'ti ehlehu fe inne zâlike yeruddu ma fi nefsi. Cabir radıyallahu anh'ten ikinci bir hadis-i şerif. Bu da dünyadaki kadınlarla ilgili bir hadis. Ötekisi cennetteki hurilerle ilgiliydi. Bu da dünyadaki kadınlarla ilgili bir bilgi veriyor bize Peygamber Efendimiz. İnnel mer'ete, kadın, kadın kısmı, kadın cinsi, tükbilu fi sureti şeytan. Şeytan suretinde gelir. Şeytan görünümünde gelir karşıdan ve tüdbiru fi sureti şeytan. Ve şeytan görünümünde arkası dönük gider. Şeytan görünümünde gelir, şeytan görünümünde gelir. Tık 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 geliyor. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman şarkısı var. Tık tık basaraktan, tek tek basaraktan, efendim, bade süzmek ne demek? Gözler bade gibi sarhoş ediyor. Kendisi de baygın efendim, öyle süzülerek müzülerek, efendim, inci dizerekten, yani ağzından inci gibi sözler söyleyerekten, gel canım gel aman. Ha, geliyor ama şeytan gibi. Neden? Günaha götüren bir vasıta. Sen ona bakacaksın, helal mi? Değil. Nikahlın mı? Değil. Nikahlın olsa bak, istediğin kadar bak. Helal, helal olsun, helalim. Helali, falancanın helali. Halilesi. Tamam, ona bir şey yok ama yabancıya niye bakıyorsun? O yabancı ya birisinin karısı, ya birisinin kızı, ya da birisinin anası, ayıp değil mi? Niye bakıyorsun? Başkasının karısına baksan bir edepsizlik. Sahibi var. Başkasının anasına baksan evlatları nasıl üzülür, nasıl kızar, bulsa ne yapar seni? Ya da birisinin kızı, ister mi kızının böyle bir duruma düşmesini anne baba? Üçten başka var mı ihtimal? Ya karısı, ya kızı, ya anası. Başka bir ihtimal yok. O halde insan bir başka kadına nasıl bakar günahla? Günah yani olacak şekilde. Bakmaması lazım. Onun için bizim yolumuzda, bizim tasavvuf kaidelerimizden birisi gözü pabucunun ucunda olmak. Nazar ber kadem kaidesi vardır. Etrafa bakması. Yani gözüyle namahreme bakıp da haramlara bakıp da günaha girmemek için konulmuş bir kaide, bir tavsiye bu. Baktın mı günaha girersin. Şeytan da baktırır. Şeytan da beğendirir.
Bak şurası ne kadar şöyle, burası ne kadar böyle diye beğendirir. Aksi de olur. Bir delikanlı gelir selvi boylu, fidan boylu, Levent gibi, kaytan bıyıklı, hilal kaşlı, efendim bilmem ay yüzlü bir delikanlı gelir. Bu taraftan camdan o zaman kız bakar ona. O da günah. Kullil müminine yeguddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum. Müminlere söyle ey Resulüm, ayaklarını denk alsınlar, gözlerini yumsunlar, efendim namuslarını korusunlar, günaha düşmesinler. Kadınlara da söyle ve kullil müminat, mümin kadınlara da söyle, imanları var madem, imanlarına göre hitap et onlara söyle, onlar da gözlerini yumsunlar, onlar da namehreme, harama bakmasınlar, namuslarını onlar da korusunlar. Yani erkek kadına bakmayacak diye yasak var da kadın erkeğe bakabilir mi? Kadın da erkeğe bakamaz. O da bakmayacak. Neden? Bu iş bakıştan başlar. Kaş göz işaretinden başlar. Efendim, bakış şeytanın zehirli oklarından bir oktur, kalbine saplanır insan. Şeytan nişan alır, bir salar, zınk kalbine zehirli ok saplanır. Ne olur kalbi? Ölür. Bir bakar, ölür. Harama bir bakar, ölür. Kadın nasıl giyiniyor? Nasıl giyinmesi lazım? Örtünmesi lazım. Kullil müminati yudnine aleyhinne min celabibihin. Üzerlerine örtülerini alsınlar. Başından aşağı örtünecek kadın. Boynunu göstermeyecek, kulağını göstermeyecek, göğsünü belli etmeyecek, kalçasını belli etmeyecek, örtecek. Tepeden tırnağa örtünecek kadınlar. Örtünmüyor. Aksine açılıyor, saçılıyor. Donanıyor, boyanıyor. Sayın bayan soyunuyor, boyanıyor. Sayını soyun anlıyor, bayanı boyan anlıyor. Soyunuyor, boyanıyor. Soyunuyor, boyanıyor. Neden? Hayrola? Sen reklam şeyi misin? Kağıdı mısın? Nesin sen? Böyle niye boyandın? Hayrola? Dikkati çekmek için. Ayıp değil mi? Günah değil mi? O dikkat çekmek istiyor. Ötekisini de şeytan kışkırtıyor. Bir dürtüyor. Ne oldu ya? Bak şuraya bak, kim geliyor? Bak bak. Kim geliyor? Vay be. Allah Allah. Bir de diyor ki güzele bakmak sevap. Seni mendebur seni.
Bir de böyle söylüyor. İnsan kafir bile olur bu laftan dolayı. Allah namehreme bakmayın diyor. Bu da diyor ki burada dalga geçiyor. Hocam, hocam sen işine bak. Bacak bacak üstünde atıyor. Burada yer yok, atamıyorum ben. Yetmiyor. Dar mesafe. Bacak bacak üstüne de atıyor. Ondan sonra da diyor ki hocam hocam. Ne olacak? Yamuk yamuk, eğri büğrü, eze büze. Diyor ki güzele bakmak sevap. Şimdi gelirsem senin ensende boza pişiririm. Vefa bozasından daha güzel olur. Bir patlatırım, kıpkırmızı olur. Pişer. Vefa bozasından daha güzel olur. Sen utanmıyor musun Allah'ın haram dediğine helal deme? Ayıp değil mi? Güzele bakmak sevapmış. Yani günah yapabilirsin, yap yap günah diyor. Sen şeytan mısın? Böyle başlar, bakıştan başlar. Bakışını korumayanın kalbi nurlu olmaz. Neden? Kalbine şeytan nişan alır, zehirli bir ok saplar. Kalbine ok saplanmış, zehirli ok saplanmış bir insan da kalbi yaşamaz, ölür. Boş ver ya, şunun peşine takılayım bakalım nereye kadar gidiyor. Tık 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 filan. Böyle gider bu. Önce bakıştan, sonra takipten, ondan sonra şöyle olur, böyle olur. Ne olacak? Şeytana uymayacak insan. Diyor ki Peygamber Efendimiz bu hadis-i şerifinde, aşağıda da varmış o hadis-i şerif zaten, onu sonra okuyacağım. Şeytan gibi gelir, şeytan suretinde gelir, kadın şeytan suretinde döner gider. Gelişi gidişi sanki kadın değil, sanki şeytan. Hele hele bu zamanın soyun boyanları, sayın bayan değil, soyun boyanları bu zamanki. Özellikle niye bu yırtmacı yaptın kız? Gel buraya, cadaloz. Bu yırtmaç ne? Eteğin uzun, bu yırtmaç ne? Şuradan şuraya kadar görünsün diye. Ne olacak? Karşı tarafın yüreği hoplayacak. Burayı niye açtın? Hava soğuk. Soğuk havada mini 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 etek giyiyor. Dizleri mosmor oluyor. Niye böyle şey yaptın? Başkası ona baktıkça, laf attıkça hoşuna gidiyor da ondan. Beğeniliyorum diye seviniyor. Ama Allah beğenmiyor ki. Allah sevmiyor ki. Meleklerin ağlıyor. Allah sevmiyor. Şeytan gülüyor. Şeytan gülüyor. Anlatamıyor. Kızım örtün diyorsun, örtünemem. Kızım başörtü ört. Hayır. Ağlarım, utanırım. Arkadaşlarım bana ne der? Allah ne diyecek? Yarın ruz-u mahşerde Allah ne diyecek mahkeme-i kübrada? Bunu düşünsene. Allah ne diyecek? Allah'a ne diyeceksin sen? Ey kulum sen benim emirlerimi duymadın mı? Niye dinlemedin beni derse ne cevap verecek? Bunları düşünmüyor.
Düşünmüyor. Yani nefsinin eline esir olmuş, şeytanın eline esir olmuş, onun dediğini yapıyor. Esir, şeytanın esiri, nefsinin esiri. Tasavvuf ne? Tasavvuf, nefsine muhalefet etmek, muhalefet etmeyi öğrenmek, nefsinin hevasına, heveslerine, şehevatına karşı durabilmek yolu. Duramıyor. Demek ki tasavvuftan kabiliyetin, notun düşük. Duracaksın. Sabredeceksin. Allah rızası için duracaksın. Bir kadın şeytan suretinde karşıdan gelir, şeytan suretinde döner gider. Feiza re'a ahadukum, sizden biriniz gözü rastlarsa, görürse, imreeten feacebetu. Bir kadın görür de hoşlanırsa, kadın onun hoşuna giderse, kadın onu cezbederse, efendim, aklını alırsa, gönlünü çelerse, felyeti ehlehu. Ailesinin yanına dönsün gitsin. Ailesinin yanına varsın. Evli hanımının yanına varsın. Efendim, fe inne zalike yeruddu ma fi nefsihi, çünkü böyle hareket etmesi onun gönlünde başlayan günaha meyil kıpırtısını şey yapar, def eder. Vartaya düşecekken, uçuruma yuvarlanacakken yuvarlanmaktan kurtulur. Peki hocam, bu evliler için iyi güzel bir tavsiye. Bekarlar ne yapacak? Evliler böyle de bekarlar ne yapacak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, evlenin, erken evlenin. Erken evlenin. Çoluk çocuk sahibi olun. Ben sizin çoluk çocuğunuzun, benim ümmetimin sayısının çok olmasıyla övüneceğim, iftihar edeceğim. Evlenin, çoluk çocuk sahibi olun diyor. Bu devirde de diyorlar ki, evlenme, bekarlık sultanlıktır, aklını başına topla, kendini cendereye sokma, sıkıntının altına girme, şöyle 40 yaşına, 50 yaşına kadar gez dolaş, zevk-ü sefana bak, yağı iyi iç yan gel, keyfine bak, efendim, vur patlasın, çal oynasın, hem oyna hem oynat, şıkıdım şıkıdım şıkıdım, aman Allah, yandım Allah, efendim, böyle geçsin, sonra evlenirsin. Peki o evleneceği zamana kadar ne olacak?
40 yaşına, 45 yaşına kadar ne olacak? Günaha devam. Bu devir öyle diyor. Dur, evlenme daha, niye? Üniversite var. Sonra master var. Sonra doktora var. Sonra askerlik var. Sonra meslek var. Sonra şunu var. Sonra bunu var. Adamın şakaklarına aklar düşüyor. Efendim. Ondan sonra evlenecek de efendim filan. Bu devir şeye aykırı, İslam'ın anlatımlarına, isteklerine aykırı şey yapıyor. Erken evlenecek. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyurmuş, ben size zaman zaman söyledim bunu. Çünkü benim vazifem de nihayet size anlatmak. Diyor ki birisinin yanında yetişkin evladı olur da evlendirmezse, evlat da delikanlılıktan dolayı bir günaha dalarsa, bir kusur işlerse, günah ana babanın olur. Ebeveynin olur. Evlendirecek. Evladım, evlendireyim seni. Efendim, namuslu bir aile kur. Günaha hiç bulaşma. Allah'ın sevgili kulu ol diyecek. Evlendirecek. Hocam, evlenecek durumumuz yok, paramız yok, pulumuz yok. Allah kolaylık verir. Evlenene, ev yapana Allah yardım eder. Hocam tahsil bitmeden evlenme olur mu? Olur. Ne olacak? Daha iyi olur. Hanımı çay yapar, o ders çalışır. Ondan sonra gider. Hanım, çoluk çocuk var diye haylazlık etmez. Dersleri iyi dinler. İmtihanları iyi hazırlanır. Daha iyi olur. Hocam biz bunu hiç duymadık, görmedik. Yok da şimdi. Lise çağında bir kere evlenen hiç yok. Üniversitede de yok gibi az, çok az. Üniversiteden sonra da bir hayli evlilik yaşı ileriye doğru gidiyor. O zaman günahlar olur. O zaman günahlar çok oluyor. Zaten çok. Günahlar o kadar kolaydır ki cehennemin yolu çok kolaydır. Cehennemin yolu düz bir vadide böyle basılmış, muntazam, rahat gidilen yol gibidir. Yani asfalt gibidir. Veya otoyol gibidir. Hız yolu gibidir. Yani kolaydır. Vız diye gider insan, sonu ne? Cump cehennem. Cayır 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 yanar insan. Cennetin yolu dağdaki sarp, meşakkatli yol gibidir. Yürüyeceksin de, terleyeceksin de, ayağın yamulacak, dikenli, taşlı, cennetin yolu zordur.
Sabredecek, cennete öyle girecek. İbadet edecek, cennete öyle girecek. Fedakarlık yapacak, cennete öyle girecek. Bu dünyanın imtihanı bu işte. İmtihanın özü bu. Keyfine tabi olursan, nefse şeytana uyarsan cehennem, Allah'ın emrini tutarsan, meşakkate, zahmete katlanırsan cennet. İmtihanın aslı bu. Hocam, ibadetten zevk almıyorum. Almazsan alma. İbadet zevk için, keyif için değil ki. Allah'ın emri olduğundan yapıyorsun. Şeytan bazen zevk verdirtmez. Olmasa da yapacaksın. Seni hınzır mendebur seni diyeceksin. Sen beni ayartmaya çalışıyorsun diyeceksin. Hocam işte öyle böyle ama ben senin konuşmanı babama da söyledim, anama da söyledim. Ana beni eversene dedim. Efendim filan. O da babama söylemiş. Kendi aralarında konuşmuşlar. Dur daha erken demişler filan. Ben de evlenmek istiyorum. Ha. O zaman orucu tavsiye ediyor Peygamber Efendimiz. Çünkü oruç insanın arzularını tutmasına yardımcı olur. Oruç tutacak ki efendim delilik, divanelik yapmasın diye orucu tavsiye ediyor. Tabi oruç insanı böyle engeller muhterem kardeşlerim. Bir de öğrenci ise derslere kendisini verirse, aman şunu iyi çalışayım, o neydi, ansiklopediye bakayım, kütüphaneye gideyim, biraz daha araştırayım, kendini ona kaptırırsa o kaptırmada şeyi unutur. Evlilik ihtiyacını unutur. O kaptırdığı zaman ona unutur. Yani ders çalışsın, bir an önce mesleğini bitirmeye çalışsın, efendim evlensin. Ondan sonra iş güç sahibi olunca evlensin.